Evet, herkese merhabalar cevizler. Bugün e, daha böyle çiçeği burnunda yeni bir oyunla karşınızdayım. Adı Valheim. E, bu oyunda hayatta kalma var abi. R P G var. Her şey var. Sistem gereksinimi çok düşük. Her türlü bilgisayar açabilir. Ve şöyle bir şey bununla ilgili. E, bir gigabaytla çalışıyor abi oyun. bir gigabayt bir depolamanız varsa bu oyunu oynamanız için her şeyi karşılamış durumdasınız. otuz iki T L'yi Steam'den alabilirsiniz. Türkçe altyazısı da var. Arkadaşlarınızla girip istediğiniz gibi craft yapabiliyorsunuz. Türkçe altyazısı var dediğim gibi, güzel, keyifli vakit geçirebiliyorsunuz. Boss da kesebiliyorsunuz. Yani hani sadece hayatta kalıp, e, böyle işte sonsuz geliştirmeler değil de birazcık hani ben boss keseyim abi, boss'la uğraşayım derseniz bunu da yapabildiğiniz güzel oyunlardan biri Valheim. Şimdi buna bakacağız. İnceleyelim. Bize neler vaat ediyor? Ön sipariş oyunu, biraz erken erişim oyunu daha doğrusu, ön sipariş dediğim. Erken erişim oyunu, neler yapabiliyoruz oyunda birazcık keşfedelim. Beğenirseniz otuz iki liraya Steam'den satın alırsanız, arkadaşlarınızla oynamak istiyorsanız kesinlikle satın alın diyorum. Evet, bu arada bir oyunu kapatıp açarsanız, mesela dili değiştirip oyunu kapatıp açtıktan sonra ee, anca bu Türkçe menü ve arayüz oturuyor. Şimdi biz yeni bir oyun değil. Bu ne lan? Kadın mı olsun, adam mı olsun? Adam olsun. Saçı saçı böyle olsun. Sakalda vallahi tam bir Viking oldu ha. Saç rengi siyah, sarışınlık ha. Kızıl olsun, kızıl. İsim gir. İsim ne olsun? Derebeyi. Derebeyi olsun adamın adı. Hadi başlayalım bakalım. Yeni dünya ismi, böyle bir şeyler sallayalım. A S D F G falan fişman. Şimdi sunucuyu başlat. Tabi biz arkadaşlarımızı çağırıp e, oynayabiliyoruz ama ben arkadaşlarımı e, çağıramayacağım. Çünkü sadece oyunu size göstermek istiyorum. Canlı yayında e, eğer denk gelebilirsek arkadaşlarımla canlı yayında bu oyunu oynayıp size öyle göstermek istiyorum. Sizinle birlikte oynamak istiyorum. Bunu da söyleyeyim. Şimdi sadece neler yapabiliyoruz, nasıl gidiyor, onu göstereceğim. Ondan sonra gayet e, stabil bir şekilde ilerleyeceğiz. Oyunda neler yapabiliyoruz, bir yirmi yirmi beş dakika onları görürüz. Sonrası umarım canlı yayında denk geliriz. Evet, güzel. Evvel zaman önce Tanrı Baba Odin dünyaları bir araya getirdi. Düşmanları alt ettikten sonra onların on, onları onuncu dünyayı sürerek hapislerinde tutan dalları dünya ağacına bölüştürdü. Burada oyunun yazısı, ben bunu okumayacağım. Odin düşmanlarını tekrar Odin'in düşmanları tekrar güçlenmeye başladığını duyduğunda Midgard'daki savaş meydanlarına Valkürleri gönderdi. En güçlü savaşçıları buldu. Valheim'da bunun üstüne bir e, herhalde bir story'miz de var. Biraz da mitolojik bir oyun. Güzel. Güzel.
Lan bu ben miyim? Bu benim de, biz bir ayarlardan bir, bir sesimizi bir halledelim. Şöyle ince müzik gelsin abi. Tamam, devam. La bekle beni ve. Vallahi yirmiye gidiyorum. Beni at bakalım bir yere ya. Bu kuş pek bir bir gigabaytlık kuş gibi gözükmüyor ha. Bu kuş kendi başına iki gigabayt yer abi. E şunu şöyle alalım biraz mikrofonumuzu da. Oo. Islandın. Tanıştığımıza sevindim. Ben de sevindim. Vallahi yumruğu yersin ha. Konumu kaydet. Tamam. Burayı böyle kaydedebiliyoruz. Okey. Ev olarak bunu bunu kaydederiz. Güzel, haritamız böyle takılıyor ha. İyi, tamam. Şimdi benim adım Hugin. Yolcular rehberlik etmek için göndermiş. Anıttan ismi kurban taşları. Bu taşlar Valhalla'ya yükselmek için öldürmen gereken git geri simgeliyor. Odunu alalım mı? Aleykümselam. O her şeyi yapabiliyoruz. Tamam. Peki e, odunu parçaladık. Gerekli eşya eksik. Mesela bunu, bu yaratıkları, canavarları öldürüp buraya asacağız. Şimdi sen bana ne yapabilirim onu göster. İlk avın ne bu? Eti kir. Tamam, bunu hallederiz. Şimdi silahlanmalıyız. Fare bir, fare iki, her şeyi yapıyoruz. Ben bir meşale yapayım. Nerede bu dayımın oğlu? Hadi biz gidelim bakalım. Yeteneğin gelişti. Koşma bir. Tamam. Güzel, birazcık böyle bir Knight Online havası da verdi bana. Şunu alamıyoruz mu? Dalı aldık. Tamam, ahşaptan dal. Bir şey daha oldu. Taş. Taş alırız. Allah, bu ne lan? Gel lan. Gel lan buraya. Zopayla döverim ha. Gel. De. Tamam, bu anında bu dayı öldü. Reçine, meşalemiz yenilendi. Dal ver yine. Bundan ver. Bundan ver. Kara indiba da alalım. Hop. Aha da bizim kral geldi. Konuşalım. Çağrı yerini buldun.
Doğru adı adarsan ortaya çıkacaklar diyor. Dikkatli olmalısın çünkü yitikler kolay hedef değil. Çatışmaya girmeden önce güçlü bir silah, silah üret. Tamam. Peki silah nasıl üreteceğim? Tab'a bastım abi. Tap'tan sonra bak taş balta yapmak için ne lazım? Ahşap. Bizde üç ahşap var. Çekiç. Bir tane çekiç üretelim. Ondan sonra beş tane ahşap, dört tane de taş bulacağız. Tamam, bulalım. Bu onarım için. Ahşap ve taş. Arayalım bakalım. Ben de sevindim kral tanıştığımıza. Benim hemen tak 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 şu taşları bir bulmam lazım. Buralarda var mıdır taş? Buralarda yok. Ahşap olarak bu var. Dal, bunları anca böyle alabiliyoruz ya. Bu, bu garipmiş. Ha, bir şey onarmayla alamıyoruz. Anladım. Tamam, problem yok. Böyle Knight Online gibi oyun oyunlara çok benzettim nedense. Hani R P G de veriyor. Onlarda gerçi craft olayı yoktu. Ama nedense bayağı benzettim. Hoşuma gitti yani. otuz iki liraya değer mi? Arkadaşlarınızla oynarken bence otuz iki lirayı çıkartır. Sistem gereksinimi olarak pek bir şey istemiyor. bir gigabaytla oynuyorsunuz. Güzel güzel tıngır tıngır her şeyi yaparsın. Çekiç, ahşap, taş, balta. Şimdi benim kaç tane odunum var? Ahşap iki tane var. Benim çok ahşap bulmam lazım. Ver taş, ver taş. Allah. Yok. Bu yemedi. Bu kurduğun kapanı hayvan fark etmeyecek. Bu yemedi. Abi bana bir bana bir taş maş bir şeyler verin. Ha, böyle kırabiliyoruz ya, güzel. Yeteneğim gelişti. Silahsız. Çekiç, taş, balta. Ver baba taş baltayı. Hadi bakalım şimdi gidelim. Sadıç beni, beni götürsene. Taş balta tamam. Hmm, be, beni şeye götürmen lazım. Map M'dir herhalde. Aynen öyle. Taş balta ve ahşap. Çekiç ürettik abi. Meşale de üretelim. Taş baltamız da var. Her şeyimiz var. Şimdi şuraya bir gidelim. Selam, aleyküm selam. Bir tezgah üret ve bunu kullanarak diğer eş, diğer şeyleri üretmeye başla. Tamam, tezgah üretelim. Ama bunu nasıl yapacağımızı söylemen lazım bana. Yani öyle tezgah üret demekle tezgah üretilse.
Tezgah. Hmm. Bu kuşumuz. Tam buradan bize anlattıkları. Bu gelişmemiz. Aha dur. Tamam. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya, adamın canını sıkma. Otomatik loot da yapıyor. Auto loot güzel. Şimdi bana ne lazım abi? Av ganimetimiz yok. Daha avlanamadık çünkü. Bize bir tezgah lazım ya kral. Tezgah. Çekiçle yapabiliyormuşuz. Bizde çekiç var mı şu an? Çekicimiz yok. Yo var. Anda bu çekiç değil mi kardeşim? Evet, çekicimiz var. Ama işte çekiç var da. İkiye koy, ikiye. Çekiç ikide olsun. Tezgahı nereye yapacağız? Gidelim bakalım şöyle. Şu haritada işaretli olan diğer yere. Belki orada bir tezgah yapmanın yolunu bulabiliriz. Aha. Gel lan buraya. Gel buraya. Dayı tezgah yapacağım da. E, burayı onarıyor muyuz? Heh, diğer üretim. Üretim masası tezgahı. Şimdi bunu şöyle yaptım. Elinizde bu varken, çekiçiniz varken abi sağ klik atıyorsunuz. Ne lazımsa o zaten tak diye koyuyorsunuz. Eksik malzeme on tane ahşap lazım. Tamam. on ahşap kolay. Aa, dudu ver. Ver. Ver yirik yirik. Ver ahşap. Ver ahşap. Tamam. Ver ahşap. Kaç tane ahşabımız var? yedi. sekiz muhtemelen. dokuz, on bir. Güzel. Ver baba. Üretim istasyonu. Şimdi buna uygun bir yer bulacağız. He, bu bölgedeki mistik güç seni engelliyor. Bunu koyman için gerekli yeri söylüyor mu bize bari? Bakayım. Kral nereye koyacağız? Havadis'te geldin de. Şuraya, şurayı bir yere mi yerleştireceğiz? Ha, koca tezgah. Anda koyuyorum buraya koca tezgah. He, söyle. Tezgah karmaşık eşyalar yapmanda e, yapı parçası. Tamam. Ben bir tezgah bir kullanmak istiyorum kardeşim. İstasyon fazla açıkta mı? Oğlum koydurdun ya bana bunu buraya.
Allah Allah. Kuş git buradan. Bak vallahi vallahi şimdi anam babam demeyeceğim. Vuracağım. Tamam kır ya kır. Kullanamıyorum abi tezgah, şaka gibi. Nerede be? Benim odunlarımı geri veriyor mu? Yok. Ha, verdi. Güzel. Şimdi bunu nereye koyacağız? Bana onu söyleyin. Ha, anladım. Ben şuraya bir yere tezgah atarım ha bu arada. Ya babacım ben de tanıştığıma sevindim de. Üretim istasyonuna çatı gerekiyor. Tamam. Yapı. Mobilya. Diğer. Onar değil. Onar değil. Pişirme değil, çatı. Hmm. Ya bu çok acayip oldu ya. Yuvarlak çatı. Ahşap duvar, ahşap duvar. Ahşap zemin. Saman çatı dış köşe. Ahşap basamak. Yani bir şey diyeceğim abi. Sana niye, niye çatı gerekiyor ki yani? Üretim istasyonuna çatı gerekiyor. Yapayım dayım, çatı da yapayım. Ya iyi de çatılar hep samandan var ya. Allah Allah. Bak bu zor oldu şimdi. Ya çatı için gerekli envanterleri bulamadım. Yeri değiştirdim. Ama mesela odun kesmek gibi şeyler var oyunda. Ağaca vurdukça muhtemelen odun bize stekleniyordur diye düşünüyor idim. Ama ağaca vurdukça odun bize pek böyle steklenmiyor gibi ya. Heh, kütük oluyor. Güzel. Şimdi bu kütüğü de mi keseceğiz? Keselim abi kütüğü de. Şöyle kütüğü keselim. Bakalım kütükten ne üretebileceğiz. Onlara bakarız. Bir tane daha kütük. Güzel. Kütükten kütük ürettik lan. Yani bu, bu birazcık sabır, sabır oyunu gibi. Bir de basılı tutunca da mesela vurmuyor. Bazı oyunlarda basılı tutunca vuruyordu. Bunda hiç öyle bir şey yok. on tane ahşabınız oluyor. Bir tane kütük kesince. Güzel, fena değil açıkçası. Yani harcadığınız zamana değiyor mu? E, değiyor tabii ya. üç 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 toplamaktansa öbür oyunlardaki gibi. Adam on tane bir anda veriyor. Ama şunlara tek atıp daha kısa sürede hani on tane ahşap bence toplarsınız. Çünkü iki tane büyük, ya bir tane ağacı kesiyorsunuz. Büyük bir kütük oluyor. Sonra o kütüğü kesiyorsunuz, ikiye ayrılıyor. Yani bu ciddi bir zaman kaybı.
Şimdi taş, balta, meşale her şeyi yapabiliyoruz. Şeyi kullanamıyoruz hala. Ee, öbür tarafa döneceğiz. Avlanmak için et lazım. Gel buraya. Gel buraya. Bunu, bunu bir yakalasam var ya. Ok yapmam lazım. Ok. Üretim istasyonu için çatı istiyor ısrarlı oyun. Ben birazcık böyle craft edeyim, keşfedeyim istiyorum. E, bu arada oyunda şöyle şeyler de var. İşte atıyorum Odin'in yayını falan alıp e, siz de bu saldırdığınız düşmanlarda Odin'in yayı gibi envanterleri alıp kendiniz kullanabiliyorsunuz. O mesela çok güzel, böyle bildiğiniz Knight'taki gibi işte atıyorum bir silah olsun ve parlasın atıyorum. Artı yedi artı sekiz silahlar vardı ben oynarken. Lan oğlum bana bak, gel buraya gel. Vallahi yersin kafana. Onlar gibi parlıyor. Peki taş kesebiliyor muyuz? Kesemiyoruz. Aha bir kişi daha geliyor. Gel bakayım. Gel sen de bir, gel sen de bir nasibini al bakalım şundan. Burası tamam. Şimdi burada bir ev gibi bir şey bulduk ama ben bir tane daha taş balta üreteyim de dursun. Bunun canı az kaldı. Ya grafiklere kurban ya. Şuraya bak. Vay. Yanıyor mu bura? Bu yapıyı bozmadan peki buraya böyle bir tezgah attık, güzel. Bak diyor ki üretim istasyonuna çatı gerekiyor. Al bir tane de dur ateş atalım şuraya da. Isınırız. Tamam. Ateş de attık. Bunu da attık. Kullan ahşap yakıt. Tamam. Her şeyimiz var burada. Ahşaptan bol bir şey yok. Şimdi üretim istasyonuna çatı yapacağız. Üretim. Pişirme istasyonu yapı. Heh. Buradan çatıyı bulacağız abi. Ahşap duvar. Saman iç çatı köşesi. Saman çatı sırtı. Hem. Yani bunu nasıl yaparız bu çatıyı? Hiçbir fikrim yok ya. Yani burası bayağı zor. Kontrol olarak zor. Şöyle yapalım. Burayı şöyle bir kapatmayı deneyelim. Bunun üstünü de şöyle bir düz bir şeyle bir kapatalım bakalım. Şu olsun düz. Şöyle bir yarım bir çatı yapalım kendimiz. Las çatısı. Anda böyle. Bir tane daha yap be.
Tamam, şimdi de yine dikine bir tane daha köşe koyalım buraya. Ulan ağaçlardan da hiçbir şey gözükmüyor. Aha da kapadık. Tamam. Kral. Yani sen sen daha ne istiyorsun hacı? Mis gibi çatımız var işte. Al. Ay çatına be kardeşim ya. Neyin çatısı bu anlamadım ki. Allah yanıyorum lan. Al işte. Yanıyorum. Sinirlendim. Ver şunu ver. Ver. Ver, ver bir sürü ağaç ver. Üşüyorsun. Şöyle girdim mi üşümem kral. Havadislerle geldim diyor. Neredesin? Neredesin lan? Havadisçi. Reçineyi alalım. Nerede bizim havadisçi kuş? Bak bak burada bir yerde bir ses var ya. Dur bak. Ha buradaymış, tamam. Selamünaleyküm. Geceleri hava sıcaklığı düştüğünde veya ısındığında soğuktan etkileneceksin. Kondisyonu tazelemen gerek. Tamam. Ateşin başına sığınmak elindeki en iyi seçenektir demiş. Bu arada bu oyunu dört kişi beş kişi oynarsanız ee, baya baya çok ciddi bir şekilde hani hemen bitmeyeceğini göreceksiniz. O konuda çok iyi. Mesela hemen biten oyunlardan biz genelde grup olarak hani böyle bir ya hemen bitiyor, hemen oynayamıyoruz deyip salıyorduk oyunları ama şu an bir sıkıntı yok. Sadece şu çatı olayı birazcık kafama takıldı. Yani üretim istasyonuna çatı gerekiyor diyor. Abi çatıyı koyuyoruz. Hani da, daha ne koyalım yani, anladın mı? Ya bir lokma daha yeriz, onu biz de biliyoruz. Yanıyoruz Fuat abi. Vallahi şimdi ateş ormanı yakacağım. Şimdi burada tezgah da var. Tezgaha da bir şey yapamıyoruz. Baksana abi, bunu kapatmam lazım benim yani. Tamam şöyle kapatalım. Buraya da böyle bir V gibi bir şey koyalım. V şeklinde. Çatıyı Sadıç çatıyı nereye koyam? Çatı da koyamıyorum Allah. Yok hacı yok yok. Yani bu buraya böyle kendimiz saçma bir yapı yaptık. Okey. Hayır bunlar olur. Ama çatı gerekiyor diyor. Yani neden? Ne çatısı? Nasıl bir çeviri? Bunu anlamadım. Neyse bunu anlamadım. Bunu salacağım. Ya yemişim çatısını. Yürü. Yürü gel. Gel bir şeyler daha hemen keşfedelim. Bir lokma daha yiyebilirim. Bir lokma şuyum vardı, bunu yiyeyim. Bu yeniyor mu?
Yok, kara indiba falan yenmiyor. Biz gidelim bakalım abi. Al eline meşaleni. Yürü birazcık keşfedelim. Ondan sonra da e, bu yirmi beş dakikalık güzel videoyu, güzel oyunu bitiririz. Dediğim gibi otuz iki lira bir fiyatı var. Almak isterseniz bence kaçırmayın. Alın, oynayın arkadaşlarınızla. bir gigabayt bir depolama yeriniz olsa bile size çok rahat rahat yetiyor. Hani başka bir şey de gerek yok yani. E, düşünüyorum ne söyleyebilirim diye. Hani oyun gayet iyi abi, otuz iki liraya alın oynayın evinizde mis gibi hazır. Hafta sonu sokağa çıkma yasağı da varken bence çok kaliteli bir oyun. Şimdi şuraları bir keşfedelim bakalım. Oynanış olarak da bu arada çok rahat. Sadece e tabi bir gigabayt olmasından dolayı grafikler biraz tırto. Bayağı tırto. Ama yapacak bir şey yok. Onu da böyle seveceğiz. Yürü hadi yürü. Kondisyonumuz da düşük zaten. Bu neymiş? Ağaç. Vay, ortalık alana çıktık. Vay, gökyüzüne bak. Çok iyi be. Vallahi çok iyi, baksana. Abi adamlar yapmış yani. Hani boyut önemli değil, işlevi önemli diyorum yani. Hani bir gigabaytlık mükemmel oyun. Ya oyunda başka e, keşfedebilecek bir şeyler aradım ama hani mobilyasından, işte yatağından, bak tezgahta üretiliyormuş mesela. E, sandığına, ondan sonra sabit meşaleden ahşap yanına, işte et pişirme zımbırtısına kadar böyle her şeyi yapabiliyorsunuz. Bunlar çok iyi. Kendinize ev yapabilirsiniz öncelikle. Oynamak hani böyle ciddi oynayacağız, sıkıntımız olmasın derseniz ev yapacaksınız. Ev yaptıktan sonra haritayı gezeceksiniz, araştıracaksınız, hayvanları bulup asacaksınız. Ee, yani e, Tanrı'ya kurban edeceksiniz. Öyle söyleyeyim. Bu hayvanların da işte avlanma zorlukları var. üç kişi, beş kişi, herkes kaç kişi oynuyorsanız ya da tek kişi de olur. Birleşip avlayacaksınız. Bu güzel. Şimdilik bu oyunu kapatalım. İyi oldu. Bu oyunda umarım dediğim gibi canlı yayında size gösterme, oynama imkanımız olur. Amacım o. Ama yine YouTube'a sayfamı atacağım. Almak isteyenlere kesinlikle önerim. Bakın ilk defa bu kadar bir oyunu öneriyorum. Kesinlikle alın, oynayın. Arkadaşlarınızla oynayacaksanız alın ama böyle tek kişi girince beni sarmıyor açıkçası. Çok sıkılabilirsiniz. Ama arkadaşlarınızla oynayacaksanız alacağınız yegane oyunlardan bir tanesi. Kaçırmayın. Valheim Steam'de otuz iki lira. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.